Evet arkadaşlar, burakheryerde kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ahtapot öğretmenim bana ceza verdi. Burada beklettiriyor diyor. Elma diyor. Elma topladım elmayı. Ne yapacağım bu elmayı bilmiyorum. Ama buradan kaçmalıyım bence. Yoksa Ahtapot öğretmen sonsuza kadar burada bekletecek. Hocanın umurumda bile değil ya.
Bence o bir şey istiyor. Hep bir şey ister ve vermeyince böyle yapar. Ha, orada bir yer bir şey var. Buradan git diyor. Ha, oraya çıkıyor galiba. Bilmiyorum. Aa, üçünü de koydum. Açıldı. Okula geri dönüyoruz ya. En sevmediğim yer. Bu oyundaki okulu her çocuk sever. Hocam onun sınıf zamanı 5 soru var. Bir kelime veya 3 şans elde edersin. Tamam. 3 artı 4 7. Doğru.
10 eksi 8 2. Doğru. Matematiğim çok iyidir. Çocuk öğrenmek için nereye gider? Okul çok kolay. Bunu da bilmeyen varsa insanlar hangi gezegende yaşıyor? Dünya. Çok kolay ya. Çocuklar büyüdüklerinde neye dönüşür? Tam yetişkinler. Arkadaşlar bunları birinci sınıfta tebrikler, mezun oldum. Artık çocuk değilsin. Ne çocuk değilim. Daha ikinci sınıf, beşinci sınıf var. Bir de düşünsenize gerçekte de böyleymiş. 5 soruda direkt mezun olursunuz. Okul hayatınız biter direkt. Allah. Teşekkürler. O gidiyordu, düşüyordum bu arada. Şöyle şuradan. Götür susam götür. Götürme susam götürme deyince götürmüyor. Gördüğünüz gibi ben bir sihirbazım. Şaka yaptım. Oyunun kendi hamleleri. Buna da inanan varsa. Hı. Oradan güzel bir atlayış. Şuradan güzel bir... Kardeşim hep böyle yapar. Sinir olunca gitmek ister ve bunu kim kilitledi diyor kapıyı. Dışarına kapı. Friend Boost ne üstte 10 tane bul diyor. Hiç toplamadım. Kollar gelsin kollar. Şimdi kesin bununla savaşacağım. Hani Bay Peruklu'yla. Hani şimdi onu şey yaptık ya, mezun olduk ya. Açıl susam açıl. Geliyoruz. Burada ben konuşmayayım. Karakterimi seslendiriyorum. Nereye geldim ya? Bu kollar ne? Allah, bizim hoca çıktı. Şimdi bununla savaşacağız, evet. Dur. Bu bizim hoca nerede? Bizim hoca ne? Anam.
En baştan başlattırma ya. O kadar gitmiştim. Zor modda olsa kesin en başta başlatır. Arkadaşlar, bundan sonra bir tane daha video atabilirim. Bu videodan sonra. Hadi kaldığım yerden başlat. Ah, tamam. Görüşürüz. 80, 70, 30. Aha, öldü. Aa, öğretmenimi yendim. Kapım da açıldı, asansör var. Dans. Oh yeah. Oh yeah. Okuldan kaçıyorum. Oh yeah dansı. Daha da şeyle daha karşılaşma. Arkadaşlar, bu arada boyumuz uzamış biraz. Yani böyle boyum değildi benim. O kadar söyleyeyim. Gidiyoruz asansöre. Sonra arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Onu sonda söyleyeceğim. Sona kadar izlerseniz anlarsınız ne söyleyeceğimi. Zaten çoğunuz tahmin edebilmiştir diye düşünüyorum. Dedim mi demedim mi ben de bilmiyorum. Checkpoint aldım değil mi? Hı. Allah, bu ne? Bu diğer oyundaki en başta gördüğümüz şey değil mi? Çok... Bak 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 bak. Kaçtım. Aa, kaçtım. Galiba diyor ki Bay Perikul'un okulu. Aa, heykelim var. Çok iyi. Çok güzel. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Diyeceğim şey hani asansörde demiştim ya. Abone, like, bildirim hepsini kırın ve hepsine dokunmayı unutmayın. Ve videolarıma bakın. Yeni video atacağım bundan sonra, artık karar verdim. Onu da izleyin. Lütfen videolarımı izleyin. Yani abone kazanmak istiyorum. Abonem takıldı ya. Bildiğiniz onun için video çekiyorum. Niye video çekemedim onu da söyleyeyim. Sınav haftasıydı. Sınavlara çalışmam gerekiyordu. Günlü aralıklar vardı. Onun için arkadaşlar. Bir de biraz derslerime çalıştım. Onun için video çekemedim. Bugün de Allah izin verdi. Çektim. Burada videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Hepiniz sağlıcakla kalın. Yine görüşürüz.